Merhaba, ben Elon Musk. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de şaka şaka. Bu bir eleştiri kanalı. Tabii ki de eleştiri videosu çekiyoruz. Yani burada size göstermek istediğim şeyler olabilecek her şey. Yani ne desem boş. Şimdilik bitiriyorum videoyu. Devamında göreceksiniz.
Sonunda sabah olmuş.
Arkadaşlar yaptı. Tekrardan izleyelim. Evet arkadaşlar, anladığınız üzere abi adam gibi video çekiyor. Çocukları için çekiyor. Tamam, devamını izleyelim.
Sonunda sabah olmuş ya, günaydınlar regalesi. Bu neresi ya Cansu?
Biraz ileri sar.
Bebek RG. Ne oluyor burada arkadaşlar? Biz buraya nasıl geldik?
Abi bu kadar da kötü roleplay kanalı olmaz ki. Ya meme. Memeler ne alaka? Oğlum üçgen meme mi olur? Hadi anladım. Çocuklar için Minecraft videosu çekiyorsunuz. Anladım. Ama abi bari düz vücut yapsaydınız yani. İlla ki onu yapmak zorunda mısınız? Onun detayı belli etmek zorunda mısınız? Kafanız kel mi kalacak belli etmezseniz? Neyse, bu video da burada bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık videoya. Yani bitirdik videoyu. Bu işlerde yeniyim de. <laughs> Ama yani bu işlerde hangi kişiyi diss atacağımız belli olmuyor. Diss dediğim eleştireceğimiz. İşte o yüzden kendiniz büyük ihtimalle beni birazcık aşağılayacaksınız ama yani ne yapalım. Bu arada bir dahaki videoyu arkadaşlarımdan birisi çekecek. Onun haberini duymuş olayım. Çünkü mal gibi ateş etmeyi de severim bu arada. Çünkü bu oyunda işler böyle yürür değil mi? Doğrusu bu videolarda işler böyle yürüyor. İsterseniz yani videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar eğer beğenip abone olursanız, daha doğrusu hiç öyle bir şey söylemeyeceğim bile.
Eğer şey olursanız yani like atmayın, abone olmayın, pek bir şey yapmayın. İsterseniz like atabilirsiniz ama o benim sıkıntım değil yani. Yani benim sıkıntım şu anda şu. Video yetişebilmek, başka bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Şu aracı patlatmadan videoyu kapatmayacağım bu arada. Ha, tanktı bu. O zaman videoyu kapatıyoruz. Maalesef el bombası bulacağım. Ha, molotof var, o da iş görür. Molotof da iş görür. İşte bu kadar da, hadi bay bay.